Hepinize selam arkadaşlar. Ben Lungo arkadaşlar. Bugün size yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle e, uzun zamandır video atmadım arkadaşlar. Bunun sebebi de e, hem e, okullar falan var. O yüzden video atmayı düşünmüyordum ama şimdi atıyorum. Saat yirmi iki otuz dokuz. Yine abimleyim. Şu nasıl? Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şu ben benim burada Uzi'de şey mermisi var. Gel abi gel, araba buldum gel. Ee, Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız daha çok video atarım ve beni mutlu etmiş olursunuz. İşte bunları okulu sevenler arkadaşlar yorumlara yazsın. Seviyorum seni. Diyorum seçtim. Başlayayım. Şimdi el bombası Scar var. Scar almıyorum. Şöyle az mermisi bu. D P. Şu arabayı al, arabaya. Sür arabayı. Arabayı sür. Hadi hadi.
O adamlar bende. Bot taklidi yapıyor, bot ses. Gel. Hatta. Hatta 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 hatta. Çatıya çıkıp indiriyorum ben. Sen mi sıkıyorsun? Araba yattı araba. Drop'ta tam drop'a gidiyorum, adam olabilir. O yüzden yine tepede indiriyoruz. Ses gelen yere oynuyoruz. Tam ses aldığın yere hemen oynuyoruz. Basıyoruz orayı.
Şu an drop'a arabalar gidiyordur bizden başka kişiler. Yani biz uzaktan, bizim görevimiz uzaktan izleyeceğiz. Tamam. Şu eve çıkalım. Hemen şöyle şöyle. Orada adam var. Tamam. Kamuflaj aldım. Hı hı. Git, silah var orada bak. Alo. Adamlar gelir. O yüzden ben çatıya çık. Ha, adam geliyor.
Please recall me.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Siz de beğenirseniz bu dediklerimi yapın arkadaşlar. Böyle yaparsanız daha çok video gelecek. Şu an biraz kötü oynamış olabilirim ama gerçekten mermi sıkıntım çok kötü. Yoksa ben yani bilmiyorum. Gördünüz adam nasıl baydım. Keşke Uzi'yi kullanmayaydım en azından. Neyse arkadaşlar, iyi akşamlar. Hepinize bay bay.